Biz Beciparator'la Kemer'e gidiyoruz.
Az kaldı.
View'umuza bakın.
Az kaldı.
Çok da bir view'umuz yok şu an. Olsun. Az kaldı. Hilmi kameraya bak.
Abartma ya.
El salla.
Bilmiyorum bu saç kime?
Orada var, tamam, ben sizi orada bırak. Orada orada dönelim, bekleriz, sigara alırsınız, devam ederiz.
Ne alacağız? Kaç tane?
Kız neşesi.
Ben bir şundan söyleyeyim miyim azıcık? Beach.
Video. Abi oh my god. Oh my god. Maç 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 maç. Yok afiyet.
Gel. Gel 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 gel. Korkma aşkım. Aşkım korkma. Korkma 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 korkma. Gitme, gel lütfen.
Seni bir kucaklayayım çirkin şey.
Bak arkandakine bak.
Ha?
Arkandaki.
Gel. Get ready çekiyoruz. Kanka makyajını göster.
Göstereceğim bir saniye. Böyle bir basit her zaman yaptığım makyaj. Bir de göz kremi çektim. Sen nasıl makyaj yapacaksın aşkım?
Eyeliner çekeceğim ben de. Çünkü bir smoky eye falan patlatayım dedim ama bu elbiseye gitmez yani.
Ben çok şu an.
Tatil ağır makyaj gitmiyor zaten ya. Zaten yeterince overdressed oluyoruz. Bugün değiliz Allah'tan. Bugün olmayacağız yani.
Bence de bugün normaliz.
Dünkü gibi abi şeye she's feeling cunt diye girmeyeceğiz şeye. Okay.
O bakımı çok seviyorum abi kediler olduğu için. Sen hiç bulaşma. Bence dünyanın en verimli tatilini geçirdik bu arada.
Bence de. Her şeyi yaptık yani.
Gel, ya bir gün daha kalsak sıkılacağız o kadar yani. Öyle bir verim kanka.
O kadar da değil mi?
Ya yapacak yeni bir şey bulamayız. Maksimum para biriktirir spa'ya gideriz.
Para biriktirip.
Bugün. Parayı da nasıl biriktireceksek bugün aynen.
Ne yapacaksak kanka. K Y K'mızı bekleyeceğiz herhalde.
üç bin bir lira. <laughs> Ayşe'nin dediği gibi K Y K'da üç bin bir lira. <laughs> Say hi.
Hi.
Aynadan. And I choose to blame your mom, man child. Why you always come running to me?
Hadi gidiyoruz ya, saçım çok kötü.
Picture? How much?
Photo? Uh, how much?
Fifty thousand lira.
Sure.